M E S ile sözleşme görüşmelerine on iki Ekim'de başlandı. Biz on iki Ekim'de masaya bir taslak koyduk. O taslak kimsenin değil, hepimizin taslağıydı. Tek tek bütün üyelerimizin beklentisi, isteği, arzusu o taslaktaydı. Metal emekçileri o taslağı alın teriyle yazdılar. İşte masadaki taslak o taslak. Biz ne istedik bu taslakta? Bu ortamda ücretlerimize ortalama yirmi dokuz nokta elli yedi istedik. Peki karşılığında ne bulduk?
Sefalet ücreti istemiyoruz.
M E S'in sadece ücretlerle ilgili teklifi değil, çalışma hayatına ilişkin teklifleri de bizim için hayal kırıklığı olmuştur. M E S, esnek çalışma, deneme süresi, kıstelyem gibi artık geride kaldığını düşündüğümüz birçok uygulamayı teklif adı altında masaya getirmiştir.
Hey M E S şaşırma, sabrımızı taşırma.
Şimdi herkes bilsin ki biz masaya oturup müzakere etmesini de alana çıkıp kora kor mücadele etmesini de biliyoruz. Kimse bizi test etmeye çalışmasın. Kimse bizi denemeye kalkmasın. Kim gelirse gelsin. Alayına odur meydan, alayına odur meydan.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
M E S'in Türk Metalliğin emeği hiçe sayan bu teklif üzerine masadan kalktık. Böylece müzakere sürecinin ilk aşamasını tamamlamış olduk. Ve derhal ikinci aşaması olan arabuluculuk sürecine geçtik. Kıymetli hocamız Muhittin Astarlı'nın arabulucu olarak tayin edildi. Ancak hocamızın ilk arabuluculuk denemesinden de bir sonuç alınmadı. Alınabilecek gibi de gözükmüyor. Yine de yasal olarak bu sürecin bitmesini beklemek zorundayız.
Ama bizim kitabımızda elimizi kolumuzu bağlayarak beklemek yok. Türk Metal hiçbir zaman böyle bir vakit kaybetmedi.
Şartel inecek, bu iş bitecek. Şartel inecek, bu iş bitecek. Şartel inecek, bu iş bitecek.
Devam, devam. Önceki hafta MESS Genel Merkezi ve temsilciliklerin önüne protesto eylemleri düzenledik. Her yerde sesimiz duyuldu, inledi. Orada ne dedik? Dedik ki iş, ekmek yoksa barış da yok. Nasıl ki MESS bizim sesimize kulak tıkıyor, biz de mesailer konusunda gelecek ricalara kulaklarımızı tıkayacağız. Hodri meydan. Bakalım bundan sonra kim üretecek? Bakalım bundan sonra kim alın teri dökecek? İşleri kim yetiştirecek? Sonra fabrikalarda sesler yükselmeye başladı. Her gün Türkiye'nin dört bir yanından on binlerce Türk Metal üyesi haklı taleplerini haykırdı. Haykırmaya da devam edeceğiz. Bugün asgari ücretliler yüksek zam aldıysa bütün çalışanlar büyük asgari ücret tutarında vergiden muaf oluyorsa, vergi matrahları yükseltiliyorsa, bu sayede her ay cebimize fazladan para girecekse ve biz vergi diyerek cebimize göz dikenlere dur diyebiliyorsak, bunun arkasında Türk İş vardır. Bunun arkasında Türk Metal vardır. Sadece askerici, askeri ücretlilerin değil, bütün çalışanların, milyonlarca emekçinin, yüz binlerce Türk metalcinin yüzünü güldüren bu müjdelerin arkasında Genel Başkanımızın kararlı duruşu, verdiği sözün arkasında duran, bunun için sonuna kadar mücadele eden Genel Başkanımız vardır. Selam olsun ona, selam olsun ona. Yüz binlerce metal işçisinin aldığı güçle sonuna kadar mücadele eden Genel Başkanımıza.
Ferruh Başkan nerede? Biz oradayız. Ferruh Başkan nerede? Biz oradayız.
Her gün bir kent merkezi bizim sesimizle yankılanıyor. Önce İzmir'de sesimiz duyuldu. Dün Manisa'daydık. Bugün Bursa'dayız. Yarın Eskişehir'de olacağız.
Hep bir ağızdan haklı taleplerimizi haykıracağız. Ve sonra en önemli gün gelecek. Türkiye işçi sınıfının lideri, bütün emekli, emekçilerin kardeşi, tüm Türk Metalimizin Genel Başkanı Pevrul Kavlak yol haritasını açıklayacak. yirmi beş Aralık'taki mücadelemize yön verecek. Neyi, nerede, nasıl yapacağımızı Bursa Gemlik Şubemizin Genel Kurulu'nda açıklayacak.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Bugün direnip mücadele etmezsek yarın çok geç kalmış olabiliriz. Birlikte başaracağız. Bu savaşı hep birlikte kazanacağız. Allah yolumuzu açık etsin.
Gemileri yaktık, geri dönüş yok.
Teşekkür ederim başkanım. Arkadaşlar emin
Hoş çalışanları, hoş geldiniz arkadaşlar. Yazaki çalışanları, hoş geldiniz arkadaşlar. Orman çalışanları, A K P çalışanları, arkadaşlar, hoş geldiniz Rençelik çalışanları.
Açıklamasında da söyledim. Biz on iki Ekim'de e, ilk görüşmemizi yaptık. O günkü şartlarda çok iyi bir taslak yapmıştık, verdik. E, ama yirmi dokuz nokta elli yedi Türk Metal tüm üyelerinin anketlerle katıldığı, hepimizin taslağı diye belirttiğimiz bir taslaktı. Biz e, bu şartlar altında MESS'ten açıkçası daha bir yaklaşım beklerdik. MESS'in bize verdiği teklif yüzde on iki gibi bir kabul edilemez bir rakam geldi. O rakama karşı tabii anlaşamadık, masadan kalktık. E, arabulucu dönemi başladı. Arabulucunun ilk oturumunda da anlaşamadık. Görülen o ki e, yine anlaşamayacağız.
Ee, şimdi bir ikinci bir sürecimiz başlayacak arabuluculuk döneminden sonra. Bu da ikinci bir e, iki aylık altmış günlük süreç. Grev kararının alınıp grev uygulama kararının alınabileceği bir dönem başlıyor. Biz umuyoruz o süreçlere gitmeden şu işçiyi sevindirip e, aklı başında bir teklifle gelip biz de e, en iyi şekilde bu süreci tamamlamak istiyoruz. Hiç kimseyi üzmek istemiyoruz. Ama e, hiçbir şeyi üzmek istemiyoruz derken de tabii gelecek teklifler bizim için çok önemli. Eğer biz istediğimizi alamazsak bu işin sonu nereye gidiyorsa oraya da gideceğiz. Oraya da kararlıyız. Türk Metal üyesi bütün çalışan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız nereye kadar gidecekse bu iş gideceğiz. Hakkımızı alana kadar devam edeceğiz.